Evet. Bunun ismi nedir? Evet. Nedir fikri?
Çiğdem.
Yiyeceğiz.
Bu aylarda çıkar. Bu ayların dışında kesinlikle bulamayız.
Bal tadında.
Çok güzel. Daha yeni yeni çıkmaya başlamış.
Evet. Var mı bana da?
Bakacağız. Bir
Ortaklaşa mı yiyeceğiz yoksa?
paylaşacağız. Bu senenin ilk çiğdemini gördük. Tabii dibini bulabilirsek, sağlam çıkartabilirsek, bayağı bir derinde. Hemen hemen de yaklaştım dibine. Bayağı başladı. Bayağı bir derinde. İlk. Biraz zor olacak çıkartmak.
Kökten mi çıkaracaksın?
Çok sağlam. Kökünü çıkartmam lazım. Heh, buldum. Ve çıktı.
Göster şöyle. Şöyle göster. Bunun adı çiğdem.
Çiğdem.
O zaman yiyelim. Vitaminimizi al, vitamini alalım. Nasıl yiyeceğiz şimdi bunu?
Tabii soyacağız önce. Hemen temizleyelim.
Soy bakalım. Evet, çiğdem nasıl temizlenir? Gösterelim.
Bunda zor bir şey yok. Buradan saçaklardan yavaş yavaş tutamadım. İşte böyle bu şekilde açılır.
Evet.
Tek.